Şimdi Nedim Bey, olayın biraz da psikolojik, psikiyatrik ve sosyal yönlerine bakmak lazım. Şimdi kavramları da açıklamak lazım. Travestilik olayı daha çok karşı cinsin giysilerine, davranışlarına biraz öykünme halidir. Onları giyme halidir. Ama transseksüelite ise yani biraz doğuştan olan ve kendini <clears throat> karşı cinse ait hissetme olayıdır.
Hı hı.
Yani bir erkeğin, daha çok çünkü erkeklerde oluyor, 30 binde birdir oranı, kadınlarda 100 binde birdir, erkeklerde daha çok oluyor. Yani bir erkeğin erkeklik kimliğini, cinsel kimliğini kabul edemeyip daha çok feminen bir karakter, feminen bir kimlik edinme çabasıdır.
Hı hı.
Yani çoğunlukla içten gelen, kişinin engelleyemediği bir dürtüdür bu, bir istektir, arzudur.
Hı hı. Şimdi 30 binde bir diyorsunuz ama Kanal 6'da bu akşam %50 filan.
Ve 31 demiyor.
O 11 kişi burada çünkü.
Ya <laughs> şimdi böyle olunca kişi sürekli olarak diyelim erkek, erkeklerle oynamaz. Daha çok çocukluk döneminde daha başlar, gençlik döneminde daha da bir oturur. Daha çok kızlarla, kadınlarla iç içe olur. Onlar gibi giyinmeye, onlar gibi davranmaya başlar. Yani gerçek anlamda, psikiyatrik anlamda transseksüalite böyledir. Ama bir kişi başka bir amaçla cinsiyet değiştirebiliyorsa, başka bir amaçla cinsiyet değiştirebiliyorsa o ayrı bir konudur.
Şimdi transseksüelim diyen kim, travestiyim diyen kim? Mesela bir travesti ve bir transseksüel konuşsa, belki sen travesti olarak mı?
Önce bir şöyle bir şey var. Şimdi travesti, ilk önce travesti oluyorsun zaten. Bir transseksüel olmadan önce kadın kıyafetiyle ameliyat olmadan önce gezmen lazım. Tamamen psikolojik kendini adapte etmen lazım. Ondan sonra tedavilerden sonra transseksüel oluyorsun. Pat diye transseksüel olunmuyor.
Ama mesela bazı iş adamları var, sırf böyle eğlence olsun diye böyle işte giyiniyorlar, kuşanıyorlar.
Ben asla, hiçbir zaman ben erkek kıyafeti giymek istemedim. Küçükten beri.
Aha.
Pardon, söz hakkı alabilir miyim?
Aha.
Ben ilkokula giderken bile resim boyalarıyla ben makyaj yapar giderdim yani okula. Benim doğuştan içimde olan bir şey bu. Sonradan olma diye bir şey yok.
Evet.
Ha, yani ben işte bu noktadan şunu söylemek istiyorum. Yani doğuştan olan cinsel kimlik bozukluğu dediğimiz bozuklukta kişiyi engellemek mümkün değil. Yani ama şu var, cinsel organlardaki değişiklik, yani ameliyat safhasından önce en aşağı 2 sene psikolojik bir analiz ve destek gerekir bana göre. Birçok ülkede de bu şekilde yapılıyor. Gerçekten o karşı cinse dönüşüm, ameliyat o kişinin kişiliğini kurtaracaksa, yararlı olacaksa bu operasyonu yapmak lazım.
Evet.